MHP lideri Bahçeli Başbakan'a seslendi. Nasıl bir ülke olduğumuzu size öğreteceğiz dedi. Başkanlık sistemine karşı olduklarını bir kez daha hatırlatan Bahçeli, Güneydoğu'da yaşanan çatışmalar üzerinden de hükümete yüklendi.
Sayın Davutoğlu, bizim nasıl ülke olduğumuzu ya öğren ya da biz sana sabır ve sebatla kesinlikle öğreteceğiz.
Başbakanın Afyon kampında yaptığı açıklamaya Kızılcahamam kampından yanıt verdi. Söze yeni anayasa sürecinden başladı.
Asıl ve esas olmalı. Biz anayasa yoluyla millet olmadık. Biz anayasa yoluyla da devlet kurmadık.
MHP lideri Devlet Bahçeli 3 gün süren kampın ardından kameraların karşısına geçti. Yeni anayasadaki kırmızı çizgilerini tekrar hatırlattı. AK Parti'nin başkanlık sistemini dayattığını savundu.
Bu belge kişiye özel hazırlanmaz. Bugün başkanlık isteyenler yarın hanedanlık kuracağız derlerse ne yapacağız?
Terör operasyonları da gündemindeydi Bahçeli'nin. Hedefinde yine hükümet vardı.
Türk devleti Cizre'de sokaklara tam manasıyla giremezken, Sur ve Silopi'de hala hakimiyet kuramazken, Başbakanın kalkıp kaosa geçit vermedik sözü hayal mahsulü, yalan destanıdır.
MHP Genel Başkanı Başbakanla yaptıkları görüşmede Güneydoğu'daki olayların da gündeme geldiğini söyledi. Bize cevap vermediler dedi.
Bu hendek siyasetinden artık vazgeçin, gerçekleri görün. Bu hendekler nasıl açıldı? Bu konuda bir valiyi sorguladınız mı? Bir emniyet müdürünü sorguladınız mı? Bir garnizon komutanını sorguladınız mı? Siz ne yaptınız sorusuna cevap verememiştir.
Bahçeli dış politika konusunda da hükümeti uyardı.
Her şey açık ki Orta Doğu'yu tekrar bölmek istiyorlar. Büyük Orta Doğu Projesi'nin çıkış gayesi de budur. Gerçekten de Orta Doğu'dan tüten boğucu ve yıkıcı duman Türkiye'yi sarmıştır. Kaldı ki yıkım ve çözülmenin asıl hedefi de Türkiye'dir.